Hold up.
Merhaba, Efe_The Gamer kanalına arkadaşlar, bugün sizlerle Survival Games arkadaşlar, Survival Games'in ikinci bölümüne karşınızdayım. Videoya geç başlamış olabilirim. Çünkü webcam var şu an. Şu an ben gözüküyorum değil mi? Hı. Tam iyi. Bugün sizlerle tam oyun başlarken çekeceğim. Hemen isterseniz oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, geri geldim. Video kasabilir. Neden? Çünkü biraz önce attığım videoya bakarsanız görürsünüz neden kasıyor. Video gelmediğini açıkladım orada. Ortaya yardıralım. Zaten kanal boş durmasın diye. Oo abi lag. Yok abi, hiçbir şey kapamadım. Hiçbir şey kapamadım. Arkama doğru koşayım bari. Adamlar taş kılıç kaptı tabii ki de. Bu videoyu gece çektiğim için arkadaşlar yani birazcık sessiz konuşuyorum. Evet, tamam. Birazcık kastı ama. Birinci bölümde ya arkadaşlar ben kaç tane deneme yaptım bu video için. Keşke eskiden çekseydim ya video. Vallahi şu an çok pişmanım ya. Neden eskiden video çekmedim? Neyse, asıl konumuz neden video gelmiyor? Ve ben neden video gelmediğini açıkladım ki. Ne açıklayayım ya bilmiyorum. Bana yorumlarda şey yazarsanız, mesela bir konu yazarsanız sevinirim. Haydi şimdi yardıralım biraz. Tamam. Güzel ya. Güzel itemlerimiz var da şu evin çatısına nasıl çıkacağız onu unuttum arkadaşlar. Nasıl çıkıyorduk? Neyse şuradaki chest'i alayım ben. Şöyle bir item düzenlemesi yaparsak güzel olacak arkadaşlar. Şöyle mi çıkıyorduk ya oraya? Evet, böyle çıkıyorduk. Şuradaki chest'i de alayım. Şunlar çıktı. Güzel, tamam. Bir de ayakkabım olsa. Ha, tamam, varmış. Abi hiç fark etmedim. Flint and steel şöyle. Tamam, güzel. Şöyle gidelim. Haydi haydi. Abi ben bu videoyu kesin atacağım çünkü kanala video gelmiyor.
Bu arada Eren bizim yani kanalımıza da katıldı. Berke de öyle. Berke'yle mesela video çekiyoruz. Eren'le falan. Ama işte video çıkmıyor. Sıkıntı o. Yani abi ben niye buradan gidiyorum? Sıkıntı bu. Yani video çıkmıyor. O yüzden yani kanala video gelmiyor. Hem bazı sorunlardan dolayı hem de böyle arkadaşlarımla çekince öyle olması yani. Yoksa video her zaman gelecek yani. Abi adam hack. Abi adam hack ya. Tam ben öldüm arkadaşlar %1000. Abi ben niye o adamı daldım ya? Adama böyle target atar. F5'e bastım içinde. Kamyona düdükleme girdim. Şu adam hala peşimde. Abi ya git git. Oha şu an çok fena lag var. Abi bu ne? Map yüklenmiyor lan. Evet, ikili team çıktı. Bu bizim için çok kötü. Abi şuradaki chest'i alabilir miyim ya? Ya neyse almayayım. Şimdi kendimi riske sokmayayım o chest'i alıp. Yoksa aranızda küfredenler olacaktır. Tamam, güzel item. Oh yeah, tamam. Ben neden biraz önce oh yeah dedim? Abi facecam var değil mi? Facecam var. İnşallah vardır. Çünkü webcam ayarını ekledim. Abi video bana girmesin ya lütfen. İnşallah kısa olur bu video. Kimse yok değil mi? Aa, vallahi kısa olsun ya, yoksa bana giriyor. Gece çektiğim için o yüzden sessizim arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Adam yok mu ortada? Bazen bir chest'i unutuyorlar burada. Evet. Chestplate falan unutmuşlar. Ama chestplate'e ihtiyacım yok çünkü benim demir chestplate'im var. Şimşek çaktı, korktum ya. Zeus amca yine ne korkt? Ay niye kızdın ya bize? Evet, yemeklerimiz bitiyor. Çok önemli abi. Yemeklerimiz biterse biz bir hiçiz. Tamam, ben bu videoyu atacağım arkadaşlar. Şu an bu videoyu izliyorsunuz. Böyle işte. Zaten o Agario videosu çok saçma olmuş ya. İşte öyle, işte öyle, yok böyle, yok şöyle. Çok saçma bir video çektim. Agario videosu. O video çok çok çok... Abi burada değildi. Çok kötü konuşmuşum ya ilk başta. Neymiş? Cigule bugule yok şu yok mu? Abi nerede bu kapı? Abi bu kapı bir alttaydı değil mi ya? Cık, unuttum bak. Demir. Abi çiğ tavuğu dönerek yersek zehirlenmiyoruz. Aldık. Oo, bende 6 tane varmış. Abi niye zehirlendim? Abi you can only sleep at night. Abi Allah belanı, kaldırılmış herhalde bu. Herhalde kaldırılmış ya. Abi kötü oldu bak. Ah bak şurada ses varmış. Abi sessiz konuştum ya. Al işte. Yine ne dedi? Oh yeah, oh yeah. Çok güzel, çok güzel. Çok güzel itemler çıktı. İşte böyle dönerek ya al işte. Yanlışlıkla dönmedim. Herhalde biraz önce dönmedim yanlışlıkla. Yani doğru düzgün dönmedim. Ondan dolayı zehirlendik ya. 5 yok olta falan. Şunu şuraya alalım ya. İçinde chest var mıydı bunun? Ben hatırlamıyorum. Yokmuş. Şunları al.
Çorba ve bir şey yiyelim bu elmadan. Haydi aşağı in bakalım. Al işte deathmatch. Abi tamam, video çıktı arkadaşlar. <laughs> Tamamdır. Bu videoyu izleyin. <laughs> Ne diyeyim abi. Ama kastından dolayı herhalde video çıkmayacak. Veya ikili team var işte, öyle öldük ya. Ya ikili team. Hayatın hatasını yaptım dostum. Abi hay ben senin. Abi bunlar team mi bilemedim. Evet, ölüyoruz. Evet, adam çok güzel hack. Haberiniz olsun. Ya neyse ya, bu videoyu atayım yok. Hatta kapıştıklarını da bakayım. Bakalım nasılmış. Oo, güzel taktik yaptı. Evet, izliyoruz. İnşallah kamera olur ya. Görüyorsunuz değil mi beni? Evet, çok güzel kapışıyorlar. Bence şu elmas kafalı ölecek. Abi nasıl aldım? Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Abone olma butonunu tıklarsınız, beni mutlu edersiniz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.